Atığı attığınızda içerisine
Tire Belediyesi uzmanları öğrencilere yönelik sıfır atık ve iklim değişikliği eğitimlerine devam ediyor. Tire Şehit Albay İbrahim Karaoğlanoğlu Anadolu Lisesi'nde öğrencilerle buluşan uzmanlar öğrencilerin sorularını yanıtladı.
Sayın Belediye Başkanımız Hayati Okuroğlu'nun sevgiyle çalışıyor, Tire'yi geleceğe hazırlıyoruz sözü ışığında İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün koordinasyonuyla birlikte ilçemiz genelinde iki bin yirmi beş yılı içerisinde üç bin üç yüz elli öğrencimize e, sıfır atık, iklim değişikliği ve atık yönetimi eğitimlerini tamamlamış bulunmaktayız.
Tire Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde gerçekleştirilen çevre eğitimleri kapsamında Tire Şehit Albay İbrahim Karaoğlanoğlu Anadolu Lisesi öğrencilerine eğitim verdiler. Okulun konferans salonunda gerçekleştirilen eğitimde öğrencilere iklim değişikliğinin nedenleri ve etkileri, sıfır atık yaklaşımının önemi, atıkların kaynağında ayrıştırılması, geri dönüşüm süreçleri ve çevre bilincinin günlük yaşamdaki yeri anlatıldı. Öğrenciler eğitimi ilgiyle takip ettiler.
Bundan dolayı ki çevremize olan duyarlılığımızdan dolayı hepimizin bu kampanyaya katılması gerektiğini düşünmekteyim. Ee, eğer e, evinizde anneniz e, kızarttığı kızartma yağlarını ikiden fazla kullanması zaten kanserojen biliyorsunuz.
Aslında sıfır atığın da temel mantığı nedir? Elbette ki atığı önlemek. Şimdi bazı arkadaşlarımızın önünde görüyorum plastik ürünler var. Bu plastik ürünleri maksimum iki yere çıkarıyoruz arkadaşlar.
iki bin yirmi beş yılı içerisinde ilçede farklı okul ve sınıflardaki toplam üç bin beş yüz öğrenciye eğitim veren Tire Belediyesi, iki bin yirmi altı yılı boyunca da İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile koordine şekilde eğitimlerine devam edecek.
Mustafa Kemal Atatürk'ün çevreyi korumak aklın gereğidir sözü ve vatanını en çok sever, görevini en iyi yapandır sözü ışığında Tire Belediyesi olarak, İklim Değişikliği Müdürlüğü olarak başkanımızın çizmiş olduğu yol doğrultusunda çalışmalarımıza devam edeceğiz. İklim değişikliği günümüz çerçevesi içerisinde hepimizin birebir yaşamış olduğu malum kuraklığıyla, susuzluğuyla, selliyle bir durum. Bu durumu da öğrencilerimizin de farkındalığıyla birlikte arttırmayı hedefliyoruz. iki bin yirmi altı yılı içerisinde de okullarımızda, vatandaşlarımızla birlikte, S T K'larımızla birlikte bu hususta çalışmaya devam edeceğiz.